Sizce bir insan insanlığın hafızasında ne kadar yer edinebilir?
Soğuk sokaklar, bozuk havalar, yükselen gürültüler, tarım yapılamayan topraklar. Geçim sıkıntısı çektiği belli olan yüzler. Eskiden böyle miydi? Bir bir şahitlik ettim bu manzaralar böyle değildi, hem de hiç değildi. Bizi yükseltecek olan bacalardan sadece siyah dumanlar yükseldi. Bu kadar nefret etmeme rağmen bu santrallere giden servisteyim her gün, babamı hatırlatan o santralde. Cebimizdeki para artsın diye girmişti. Babam bir nükleer sızıntı sonucu gerçekleşen patlamada yaralandı. Hemen iyileşeceği söylenmişti ama öyle olmadı. Günden güne kötüleşti. Hiçbir sağlık problemi olmamasına rağmen kansere yakalandı. Annem doktorları suçladı fakat ben biliyorum babamın sonunu getiren bu bacalardı. Lakin on yaşındaki bir çocuk neyi kanıtlayabilir ki? Neyse, bu yerden kurtulmak için bile burada çalışmak zorundayız değil mi? Sabah sekiz ve tam da babamın yaptığı iş zırh gibi kıyafetlerle nükleer çatlakları onarma, kibarlaştırmaya gerek yok, bildiğiniz gibi sıvacıyım işte. Özel kıyafetler deyince havalı geliyor değil mi? Son bir çatlak daha buradaki çatlaktan sızan nükleer enerji gibi ben de biraz tüyeceğim buradan. E ne oluyor şimdi? Neden herkes kaçmaya çalışıyor? Sadece santraldeki çalışanlar değil, şehrin içindeki herkes arkalarına bakmadan kaçıyor. Aa tabi illa başımıza bir şey gelmeliydi değil mi? Akıllanmamız için. Koşar adımlarla binecek otobüs aradım. Durdum, hepsi doluydu. Burnumdan sürekli kan geliyordu. Derim kaşınıyordu. Bu durumda bile patronunuz sizi arayabilir. Şaşırmayın sakın. Israrla çalmasından telefonu açtım. Hayatımın en kötü haberini almak için. Bana sızıntıdan etkilenip etkilenmediğimi sordu. İyiyim dedim. Ama o benim iyi olup olmadığımı sormuyordu. Belirtiler var mı? Dedi. Bunun burun kanaması, baş dönmesi, deri yanması gibi dedi. Bir dakika sakince düşündüm ve evet dedim ağlayarak. Bana sızıntıdan etkilenen gönüllüler lazım dedi. Çatlağı onarmak için. Bu şu demekti: ölüme yakalandın ama en azından ölümün bir işe yarasın. Gözümün önüne sadece babam geliyordu. Yavaş yavaş her geçen gün biraz daha öldüğü, babam gibi acı çekerek ölmekten çok korkuyordum. Evet dedim, santrale geliyorum ama bir şartla. Oraya bir kamerayla gireceğim. Bana her şey kabul ama şunu bilmelisin. Radyasyon çok fazla, girebilirsin ama zamanın az çıkamayabilirsin dedi. Kabul ettim. Nefret ettiğim santrale son kez, son kez geliyordum. O özel kıyafetleri giydirdiler. Kahraman gibi hissediyordum. Öyleyim değil mi? Ben de elinde malası, üzerinde zırhı olan bir süper kahramanım. Yavaş yavaş çatlak olan yere doğru indirildim. Çatlağı onarmaya başladım.
Vücudum tarifsiz bir şekilde yanıyordu. Yine de elimden geleni yapmaya çalışıyordum. Kamera an be an çekiyordu. İşim bitti, öleceğimi biliyorum ama şunları söylemek istiyorum. Bu yüzden bu kamerayı istedim. Her şeye şahit olun diye. Babam nasıl öldü bilsinler istiyorum. Sakın bu görüntüleri sansürlemeyin. Nasıl öldüğüne şahit olun istiyorum. Acımı hissedin istiyorum. Sevdiğime kavuşamadan öldüğüm bilinsin istiyorum. Kardeşimin büyüdüğüne şahit olamadan öldüğüm bilinsin istiyorum. Ama en, son, en çok sana kızgınım anne. Buralarda kalmak zorunda bıraktığın için. Bu santralleri yapanlara çok kızgınım. Öncülerine çok kızgınım, mucitlerine çok kızgınım. Sadece felaket getirdi hayatlara. Babamı aldı, hayallerimi aldı, temiz toprağımızı, havamızı, denizimizi aldı. Çocukluğumuzu aldı, insanlığımızı aldı. Şimdi hayatımı alıyor. Çok korkunç, çok korkuyorum.